sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanlı gitti yok bir yanlı kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar baş duysa Ne canlar verdim ne yine etmiyorsa Gün gelip de kader hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan Saat benden sonra kimse Değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten Fazla içemez O tozlu yolları tek Başına geçemez Bir yanı gitti yok bir anda kaldı Nefes aldım İçimde kal Yakaladım seni seni Şimdi biraz sen biraz ben Eşlik mi yaraları?